Beni her zaman Radha'nın oğlu Karn olarak tanıyacaklar.
Canım oğlum. Nereye gidiyorsun oğlum?
Şimdi sorularımı cevaplamaya korkan adamı görmek için gidiyorum. Gerçekleri ona soracağım. Neredeysen lütfen çık, çık ortaya. Artık benden saklanamazsın. Hadi gel buraya, çık karşıma. Hayatımın başından beri her gün her an hakarete uğradım. Sadece bunun için çık. Sana her zaman saygı duydum ben. Bunun için çık. Senin yüzünden hakarete uğradım. Bu yüzden çık karşıma. Tanrı beni korumamış olsaydı ben hiçtim. Senin yüzünden çok üzüldüm ben. Bu üzüntü uğruna çıkmak zorundasın. Oğlun olduğumu bilmem gerekiyor.
Oğlum ben
Devam et, lütfen anlat.
çaresizdim oğlum. Hem doğumun hem de seni sakladığım için. Bilge Durvasa Bayan Kunti'nin hizmetinden o kadar memnundu ki ona Tanrı'dan isterse çocuk sahibi olabileceğini söyledi. Sadece o Tanrı'ya dua edecekti. Bayan Kunti gençti. Böyle şeylerin doğru olduğunu düşünmüyordu. Espriyle karışık Tanrı'ya dua etti. Dolayısıyla daha sonra Tanrı ona çocuk verdi.
Çaresiz miydin? Peki bugün de mi çaresizsin? Kunti anne beni kabul etme konusunda toplumdan korkuyordu. Peki sen neden korkuyordun? Bana neden gerçeği söylemedin? Sanki çok güçlü olan adam kendi oğlunu zorda bıraktın. Yani bütün dünya bana arabacının oğlu diye hitap ederken hiç utanmadın mı sen ha? Herkes benim haklarımı gasp ediyor diye çok mu üzüldün? Egon mu kırıldı? Neden ben babam olduğunu öğrenene kadar bekledin? Söyler misin bana? Neden gerçeği benden sakladın? Neden?
Gerçeği senden sakladığımı kabul ediyorum. Ama ben hep senin yanındaydım oğlum. Sadece bunu diğer insanların öğrenmesini istemedim. Sahip olduğun zırh ve küpeler Tanrı'nın armağanı. Çünkü senden çok daha güçlü olmanı istedim oğlum. Senin toplumun öfkesinden korunmanı istedim. Beni affet lütfen.
Gözyaşların hiçbir şey ifade etmiyor. Ben aslında senin için büyük bir hata olduğumu böylece bir kez daha anlamış oldum. Bugün kafam çok karışık ama yine de babamdan nefret etmiyorum.
Oğlum, ben senden...
Artık gitsen iyi olacak. Karanlıkta kalan herkesi yarın dışarı çıkarman gerek. İyi dinlen baba.
Barış seninle olsun. Bu en zor zamanda bile babanı mutlu ettin. Tanrı seni korusun Karn.
Söyler misin, daha ne kadar endişe edeceksin? Yaptıklarını herkesten saklayabilirsin. Ama sonuçlarını asla saklayamazsın, bunu biliyorsun. Bak, yaptıklarının sonuçlarını göreceğin bir gün mutlaka gelecektir.
Ama bu nasıl olacak? Karşı karşıya kalınca ne diyeceğim?
Ben bunu nasıl açıklarım? O kadar kolay mı?
Her şey bu kadar kolay olsa o zaman hayat aynı olmazdı, değil mi? İnsan korkularıyla yüzleşmeli ve tabii ki geçmişiyle de yüzleşmeli. Bunu ne kadar çabuk yaparsa korkularından da o kadar çabuk kurtulur. Hadi şimdi git. Gerçekle yüzleşmenin zamanı geldi. Senin artık en büyük oğlunla tanışman gerekiyor.
Yardımına ihtiyacım var. Eder misin? Duydum ki biri senden bir şey istediğinde Tanrı'ya dua ediyormuşsun. Ve kimsenin isteğini geri çevirmiyormuşsun. Ben de senden bir şey istemeye geldim. Bu bahtı kara annenin affedilmesini sağlayabilir misin oğlum? Benim için de dua eder misin?
Asıl affedilmek isteyen benim kraliçe.
Kraliçe mi? Böyle deme oğlum.
Neden? Yanlış bir şey mi dedim? Tüm gerçeği biliyor olmama rağmen böyle dedim diye mi kızdınız? Yoksa size sarılmıyorum ya da size anne demiyorum diye mi kızdınız? Söylesenize. Yanlış bulduğunuz nedir kraliçe? Size anne diye hitap etmiyorum. Çünkü yaptıklarınızın sonucu. Siz de yıllardır bana aynı şekilde davrandınız. El üstünde tuttunuz. Ama hiçbir zaman oğlunuz olarak kabul etmediniz. Gözyaşı döktünüz. Ama bana sarılmadınız.
Bana hiç sevgi vermediniz. Ama aynı insan bugün buraya bana sevgisini göstermeye gelmiş. İnsan yetkinlik hissine görevlerini tamamladıktan sonra ulaşır. Ama siz hiç görevinizi yapmadınız. O zaman buraya hangi hakla geldiniz?
Bir suçlama yapmadan önce beni dinlemek zorundasın oğlum. Çok çaresizdim. Sen doğduğun zaman ben hala evli değildim. Ne yapabilirdim? Seni bırakmak zorundaydım. Lütfen bana inan. Ben bilmeden yaptım. Bu cezanın yükünü hala taşıyorum.
Tamam, sen kendini anlattın. Ya ben? Benim hatam neydi? Sen küçük bir çocuğun hayatını kararttın. Halbuki o çocuk gözlerini daha yeni açmıştı. Yeni doğmuş olan bir bebeği bir nehrin sularına bıraktın. Yaşayıp yaşamayacağını hiç düşünmedin mi yani? Eğer hayatta kalırsa insanların ona ne diyeceğini, toplumun onu nasıl rahatsız edip hayatının nasıl olacağını hiç düşünmedin mi? Beni o nehrin sularına bıraktın. Çünkü bütün günahlar suyla beraber temizlenir. Ben senin için bir günahtım. Sadece bir günah. Bir nehre bırakıp kurtulmak istediğin bir günah. En şaşırtıcı olansa beni hiç aramaya çalışmadın değil mi? Benim hayatta olup olmadığımı hiç merak etmedin sen. Biliyor musun? Senin karşına çıkıp selamladığımda sana karşı tuhaf bir bağ hissettiğimi düşünmüştüm. Sen hiç böyle bir şey hissettin mi?
Senin oğlum olduğunu ben de savaş meydanında öğrendim. Ama
Ve hala sustun öyle mi? Bunu öğrenmene rağmen hem de. Şimdi anlıyorum. Kafanda aniden başka şeyler belirmiş olmalı. Taht yolundaki oğullarına bir de büyük abileri olduğunu ve onun da tahtın varisi olduğunu söyleyecektin. Hem de bir arabacının oğlu. Bütün Hastinapur'a oğlun olduğumu söyleyecektin. Senin çocuğun olduğumu.
Söylesene. Bugün bir anda ne değişti?
Böyle söyleme lütfen. Oğullarımın birbirinin kanını dökmesini istemiyorum. Buna asla dayanamam. Kesinlikle dayanamam.
Anlıyorum. Buraya benim için gelmedin. Arjun için geldin. Benim seni bağışlamam için değil. Arjun'a bir şey yapmamamı sağlamak için. Arjun'u öldürmeyeceğimden emin olmak için geldim buraya.
Böyle söyleme oğlum. Çocuklarımın birbirini öldürmesini istemiyorum. Buna hiç dayanamam.
Peki, bütün Hastinapur'un önünde senin büyük oğlun olduğumu kabul edebilecek misin? Buna cevap vermeyeceğini biliyordum. Birçok kez hayatım tehlikeye girdi. Ama sen hiç ilgilenmedin. Ama bugün Arjun'un hayatı tehlikede olunca gururunu çiğneyip hiç düşünmeden benim ayağıma geldin. Çok şanslı. Arjun sevgini kazanabildiği için çok şanslı gerçekten. Arjun'u savaşta kolaylıkla yenebilirim. Ama bugün sevgide Arjun beni yendi.
Suçlu olan benim. Benim işimi daha da zorlaştırma. Bu savaşa girme oğlum. Kardeşlerinle kavga etme. Yalvarıyorum, benim oğlum olduğunu söyle Karn.
Evet. Ben senin oğlunum. Ama sen benim annem değilsin. Lütfen unutmayın kraliçem. Benim annemin adı Radha. Beni doğuran kişi Kunti'ydi. Ama dünya beni her zaman Radha'nın oğlu olarak tanıyacak. Senin ve o adamın oğlu olmaktansa arabacının oğlu olmak bana daha çok gurur veriyor.
Sen Arjun'un ve bütün Pandavaların annesisin. Çünkü onları büyütüp onlara sevgini verdin. Yine de şaşırdım. Çünkü bugün benimle konuşmaya onların annesi olarak geldin. Oğullarının güvende olacağından emin olmak için yaptım bunu. Benim ayağıma gelen kimseyi eli boş göndermek istemem. Kraliçem. Sizi de göndermeye niyetim yok. Size bir söz veriyorum. Büyük savaştan sonra beş oğlunuz hayatta olacak. Sadece beşi. Ben de Arjun'u öldürebilirim. Aynı şekilde o da beni öldürebilir. Arjun benim elimde ölürse eğer, her şeyi bırakıp size geleceğim. Söz veriyorum ki Arjun dışında hiçbir oğlunuzu öldürmeyeceğim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.